Sevgili çocuklar merhaba. Bugün benim okulumda çözemediğim, öğrencilerimin çözememiş olduğu soruları çözeceğim. Burada şöyle bir şey var. Bu sizi ilgilendirmiyor değil, kesinlikle benim okulumdaki diğer öğrencileri de ilgilendiriyor. Sebebi de şu. Yani sizin rakipleriniz aslında bu tarz soruları çözemiyor. Siz mesela ben soruyu açtığımda önce kendiniz bu soruyu çözebilir. Ardından da benim yorumumu dinlersiniz. Bu şekilde de kendinizi geliştirmiş olursunuz. Şimdi bu soruyu 8A sınıfından Aysima öğrencim göndermiş. Bir bakalım soruya. Gökay oynadığı bir oyunda kedilerin yaya asılmış olan balıkları yemesini sağlayacakmış. Bakın burada <clears throat> yayda balıklar var. Tamam. Ve bunların kedileri yemesini sağlayacak. Peki kediler hızlarına, hizalarına gelen balıkları yiyebilecektir. Bunun için düzenekte asılı olan K, L, M cisimlerinin altına yüklü cisimler yerleştirilecektir. K ve M cisimleri pozitif, L cismi negatiftir. Tamam, K ve M cismi pozitif, L cismi negatif. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kalemimi seçersem ne olması gerekiyor? Kedi ile balığın aynı hizada olması gerekiyor. Peki öncelikle şu K'ye baktığımda bu K'deki balığın kedi ile aynı hizaya gelebilmesi için o zaman altına ben nasıl yüklü bir cisim koymalıyım? Artı yüklü bir cisim. Bunlar birbirini itsinler. Bunlar birbirini itsinler. O zaman balık yukarıya doğru çıksın. Aynı seviyeye gelsin ve kedi balığı yesin. Yani birinci durumda K'nin altına artı olacak. Hemen bakıyorum. Bu artı yüklü mü? Evet. Artı yük daha fazla. Bu artı yüklü mü? Evet. Bakalım bu artı yüklü mü? Hayır. Bu eksi yüklü. Ceyhan elendi. Bakıyorum Denizli de elendi. Çünkü bu eksi yüklüdür. Artı yüklü demek bir atom içerisinde proton sayısı elektron sayısından fazlaysa pozitif yüklü, yani artı yüklü cisimdir. Bir atom içerisinde elektron sayısı ile proton sayısı birbirine eşitse bu cisimler nötr cisimlerdir. Bir atom içerisinde pozitif yüklü cisim, proton sayısı elektron sayısından az ise, yani elektron sayısı fazla ise o da negatif yüklü, yani eksi yüklü cisimdir. Şimdi buraya geldiğimde bu eksi yüklü. O zaman buraya ne koymalıyım? Eksi yüklü bir cisim koymalıyım ki bunu itsin. O zaman bu yukarı çıksın, kediyle aynı mesafeye gelsin. Kedi de balığı ham yapsın, yesin. O zaman ikincisi eksi yüklü olacak. Bakalım eksi yüklü, evet. Bakıyorum eksi yüklü, evet. A ve B hala devam ediyor. Büyük ihtimalle ve %100 diyebiliriz. Üçüncü M'den çıkacak sonuç. Artı yüklüymüş. O zaman ben bunun altına artı yüklü bir cisim koymalıyım. A, özür dilerim. Burada balık yukarıda.
Balığı aşağı çekmeliyim. M artı yüklü. O zaman ben eksi yüklü bir cisim koyarım. Eksi artıyı kendine doğru çeker. Öyle düşünün. Çünkü eksi ile artı zıt yüklü cisimler birbirini çeker. Aynı yüklü cisimler birbirini iter. Bunu biliyorsunuz zaten. Eksiyle buraya eksi yüklü bir cisim koyarsam M balığındaki artı yükü çeker ve balıkla aynı seviyeye gelir. Kedi ile balık aynı seviyeye gelir ve kedi balığı yiyebilir. O yüzden burası da ne olacakmış? Eksi olacakmış. Bakıyorum artı yük. Bu elendi. Bu eksi yük. Cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor. Güzel bir soruymuş. Bu soruyu da bu şekilde çözecektik. Geçtim diğer soruya. Hatta şöyle yapayım. Çözmüş olduğum soruları da sileyim artık. Çünkü onların bu dosyamda durmasına gerek yok. Geçtim. İkinci soru. Ekranımı temizliyorum. Devam ediyoruz. Can, nötr küre ve zıt yüklerle yüklü çubuklarla bir etkinlik yapıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya çok önemli bir şey yazacağım. Nötr demek arkadaşlar, bakın nötr demek elektron sayısı ile proton sayısı birbirine eşit demektir. Şimdi nötr cisim yüksüz müdür? Hayır arkadaşlar. Bakın size sorularda nötr cisim yüksüzdür derse kesinlikle kabul etmiyorsunuz. Nötr cisim yüksüz değil arkadaşlar. Yüklüdür. Hatta şöyle diyelim ki iki tane artı iki tane eksi. İki tane proton, iki tane elektron var. Bu nasıl cisim? Nötr cisim. Bu yüksüz mü? Hayır. Proton da var, elektron da var. Bu yüksüz değil arkadaşlar. Nötr yüksüz değildir. Nötr demek proton fazlalığı da yok, elektron fazlalığı da yok demek. Proton sayısı ile elektron sayısı birbirine eşit demektir. Lütfen bunu unutmayın sevgili çocuklar. Devam ediyorum. Can, nötr küre ve zıt yüklerle yüklü çubuklarla bir etkinlik yapıyor. Etkinliğinde nötr küreye önce şekil 1'deki kırmızı çubuğu dokunduruyor. Şimdi arkadaşlar dokunma ile elektriklenmeyi biz biliyoruz. Dokunma ile elektriklenmede sevgili çocuklar dokundurup ayrıldıktan sonra ikisi de aynı yüklü olur. Diyelim ki eksi 4 ile nötrü ben dokundurdum. Ayırdığımda eksi de eksi olur. Bu kuraldır. Eksi 4 nötr. Nötrü 0 olarak düşüneceksin. Eksi 4 0 daha eksi 4. İki tane cisim vardı, böleceksin. Eksi 4 bölü 2, eksi 2, eksi 2. Her bir kürenin sahip olmuş olduğu, her bir maddenin sahip olmuş olduğu yük miktarını bu şekilde buluyoruz. Dokunma ile elektriklenmede. Şekil 1'deki kırmızı çubuğu dokunduruyor. Kırmızı çubuğu küreden ayırdıktan sonra aynı küreye yeşil çubuğu dokunduruyor. He. Yani önce birinci işlem bu, sonra bu küreye yeşil çubuğu dokundurmuş. Can'ın yaptığı etkinlikle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisinin doğruluğu kesindir? Şimdi bakalım. Son durumda küre nötrdür.
<clears throat> Deneyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle deneyeceksiniz. Diyelim ki bu çubuk eksi 8 yüklü. Burası nötr. Dokundur, ayır. Eksi 8, nötre 0 diyorduk. Eksi 8. İki tane cisim olduğu için bölüyoruz 2'ye. Eksi 4'e eksi 4. Diyelim ki birinci şekil 1'de nötrümüz eksi 4 yüklü oldu. Burası eksi 4 atıyorum, burası artı 2 olsun. Artı 2 ile eksi 2, eksi 4'ü dokundurdum. Ne olur? Eksi 2 olur. İki cisim var. Böl 2'ye, eksi 1'e eksi 1. Son durumda küre nötr olmaz. Bakın kesin değil. Kırmızı çubuk başlangıçtaki yüküyle aynı yüke sahiptir. Kırmızı çubuk başlangıçtaki yüküyle aynı yüke sahiptir. Bir bakalım. Şimdi diyelim ki bu artı 2 yüklü bir cisim. Bu nötr bir cisim olsun. Artı 2 nötr. Sıfırı topluyorum. Artı 2. 2'ye böl. Artı 1'e artı 1. Artı 1'e artı 1. Evet, başlangıçtakiyle aynı yüke sahip. Aynı cins yüke sahip. Bu oluyor. Devam ediyorum. Bir de eksi olarak düşüneyim. Diyelim ki burası eksi 4, burası nötr olsun. Eksi 4, 0, eksi 4 bölü 2'ye eksi 2'ye eksi 2 olur dokundurma işleminden sonra. Aynı yüke sahip olmuş oldu. Sanırım bu kesinlikle doğru. Ceyhan'a bakıyorum. Son durumda kürenin yükü yeşil çubuğun başlangıçtaki yüküyle aynıdır demiş. Diyelim ki küre eksi 2 yüklendi. Bu da artı 2 yüklenmiş olsun. Bunlar dokundurulursa artı 2 eksi 2 0. Nötr olarak düşünüyoruz. Nötre nötr. 0 2'ye böl x de 0 olur. Nötre nötr olur. X de nötr. Peki bu nötr olduğunda yeni durumda başlangıçtaki çubuğun yüküyle aynı mı? Hayır değil. Bakın değil. Son durumda kırmızı çubuğun yüküyle yeşil çubuğun yükü aynıdır demiş. Son durumda. Diyelim ki burası eksi 4, burası nötrdü. Bunları dokundurdum. Eksi 2'ye eksi 2 oldu. Küre eksi 2 oldu. Artı yüküyle dokundurdum. Bakıyorum. Son durumda kırmızı çubuğun yüküyle yeşil çubuğun yükü aynı değil. Yeşil çubuk son durumda nötr, kırmızı çubuk eksi 2. Aynı değil. Cevabımız kesinlikle ne olur sevgili çocuklar? Bursa seçeneği olmuş olur. Kesinlik sorularında her ihtimali denemek zorundasın ve bu şekilde çözmek zorundasın diyoruz. Bu soruda yine Aysima'nın, herkesten iki tane soru aldığım için Aysima'nın iki sorusunu tamamlamış oldum. Bu da Aysima'nın sorusu. Onu da başka bir soru çözüm gününde çözeceğim. Belirteyim Aysima. Bu da Aysima'nın. Bu Ayşe'nin. Ayşe arkadaşımızın sorusu. Şimdi birazcık bunu yaklaştıralım bakalım. Birazcık yaklaştıralım soruyu. Tamam, yeterli.
Şimdi devam ediyorum. Şekillerdeki <clears throat> K musluğu kafası çevrilerek açılıp kapatılıyor. L musluğu ise çevirme koluna uygulanan kuvvetle çevrilerek açılıp kapatılıyor. Musluklar özdeştir ve sürtünmeler ihmal edilmiştir. Şimdi arkadaşlar <clears throat> her ikisinde de öncelikle kuvvet kazancı vardır. Bunu bir bilelim. Neden? <clears throat> Bu çıkrık sistemi gibidir. Yani dışta bir büyük silindir, içeride de bir küçük silindir, çıkrık sistemi. Bu da yine sevgili çocuklar, buna kaldıraç da diyebilirsin. Yine döndürdüğün için çıkrık sistemi de diyebilirsin. Bakalım buna göre Ayşe ifadelerin yüzde kaçını doğru yanıtlamıştır? Musluklar bir tur döndüğünde <clears throat> yol kaybının fazla olduğu musluk L musluğudur. Şimdi ben bunları ikisini de tam tur döndürdüğümde, şimdi hangisinde kuvvetten kazanç daha fazla bir ona bakalım. Sevgili çocuklar, L'deki kuvvetten kazanç daha fazladır. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. O zaman hangi muslukta yoldan kayıp daha fazladır? L musluğunda. Bu da zaten ne demiş? Doğru demiş. Evet, doğru cevap vermiş. Muslukları bir tur çevirmek için K musluğuna daha büyük kuvvet uygulanmalıdır. Şimdi sevgili çocuklar, burada kuvvet kolu daha uzun olduğu için kuvvet kazancı daha fazladır. Kuvvet kazancı artarsa biliyorsunuz uygulanan kuvvet azalır. Bunu biliyorsunuz. Öğretmenleriniz size ve ben size anlattım. Şimdi muslukları bir tur çevirmek için burada kuvvet kazancı en büyük, yani kuvvet kazancı çok fazla, kuvvet kolu uzun olduğu için uygulanan kuvvet en az. O zaman K'de biraz daha uygulanan kuvvet fazla olur. Bu da doğru olur. Kuvvet kazancının fazla olduğu musluk K musluğudur. Hayır arkadaşlar, L musluğudur. Çünkü bakın şöyle, bunu yarı çap olarak düşündüğünüzde dışarıdaki yarı çap içerideki yarı çaptan büyük ama dışarıdaki yarı çap kuvvet kolu ya, kuvvet kolu biraz büyük. Burada ise kuvvet kolu çok büyük. Kuvvet kolu artarsa kuvvetten kazanç artar. K musluğu değil L musluğunda kuvvet kazancı daha fazladır. Üçüne doğru gidiyor arkadaşımız. Yanlış demiş, doğru. Yani yanlış dediği için doğru yapmış. Bu cümlemiz yanlış çünkü. L musluğunun çevirme kolu uzadıkça, çevirme kolu uzarsa kuvvetten kazanç artar ve uygulanan kuvvet azalır. L musluğunun çevirme kolu uzadıkça musluğu çevirmek için uygulanması gereken kuvvet azalır. Evet, azalır. Doğru demesi lazım. Bu yanlış demiş, yanlış. Yanlış yapmış arkadaşımız. Peki yüzde kaçını doğru yapmış? Arkadaşlar 4 soru var. Her birini %25 dersek %75'ini doğru yapmıştır diyoruz. Ayşe'cim bu soruyu da bu şekilde çözecektik. Güzel, bu soruyu da tamamlamış olduk.
Geçtim bu soruyu. Geldim. Diğer bir soru yine Ayşe'nin sorusu arkadaşlar. Buna da bir bakalım. <clears throat> Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Tamam, tamam. Baklavayı yapmak için hamur hazırlayan Saliha Hanım hamuru çok sert olduğu için istediği incelikte açamıyor. Daha sonra kullandığı merdaneyi aynı kalınlıkta ancak daha küçük olanı ile değiştiriyor. Bakın dış silindirin yarıçapı yani kalınlığı aynıymış. Peki nasıl değiştirmiş? Boy olarak küçük olanıyla değiştirmiş. Bir önceki merdaneye uyguladığı kuvvetten daha az kuvvet uygulayarak istediği incelikte hamur açabiliyor. Yani ne olmuş arkadaşlar burada? Uyguladığı kuvvet azalmış değil mi? Uyguladığı kuvvet azalmış. Azalmış. Bunu şu şekilde düşüneceksiniz. Uyguladığı kuvvet burası değil mi? Evet. Burada ne var? Yük. Uyguladığı kuvvet burası. Ortada ne var? Yük. Peki. Devam ediyorum. Hamur açabiliyor. Buna göre hangileri söylenebilir? Şekil 1'deki merdane Saliha Hanım'ın uyguladığı kuvveti azaltarak, şekil 2'deki merdane ise kuvveti artırarak hamuru iletmiştir. Bir dursun bakalım. Şekil 2'de hamura iletilen kuvvet daha fazladır. Şekil 2'de hamura uygulanan basınç, şekil 1'de uygulanan basınçtan daha fazladır. Şimdi bunu şu şekilde güzelce bir yorumlayalım. Pardon arkadaşlar. Sanırım durdurdum. Bir dakika. Tekrardan paylaşım yapayım. Şimdi bu soruyu şu şekilde güzelce bir yorumlayalım. Mantık olarak güzel bir soru. Şimdi sevgili çocuklar, buradaki olay basınçla alakalı. Neden basınç derseniz? Şimdi bu hamurun incelmesi için biz kuvvet uyguluyoruz. Bir de burada bakın yüzey alanı var. Şekil 1'de yüzey alanı büyük, şekil 2'de yüzey alanı küçük. Yani yüzey alanı küçülttüğümüzde basınç ne oluyor? Basınç artıyor. Basınç arttığı için demek ki hamur daha ince açılıyor. Yani buradaki olay basıncı arttırıp azaltma olayıdır. Şekil 1'de basınç az demek ki yüzey alanı büyüdüğü için basınç az demek ki hamuru istediği incelikte açamıyor. Şekil 2'de ne yapıyor? Yüzey alanını azaltıyor, basınç artıyor. Biliyorsunuz yüzey alanıyla basınç ters orantılıdır. Bu şekilde yorumlayacaksınız. Şekil 1'deki merdane Saliha Hanım'ın uyguladığı kuvveti azaltarak. Hayır arkadaşım, basıncı azaltarak.
Yanlış. Şekil 2'de hamura iletilen kuvvet daha fazladır. Hayır. Hamura iletilen basınç daha fazladır. Bunu da yanlış derim. Şimdi 3'e baktığımda şekil 2'de uygulanan basınç şekil 1'de uygulanan basınçtan daha fazladır. Doğru. Çünkü hamurun incelmesini sağlayan şey basınçtır. Burada şekil 2'de yüzey alanı küçüldüğü için basınç artmıştır ve hamur daha ince bir şekilde açılmıştır. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa seçeneğidir diyoruz. Güzel bir soruymuş. Şimdi bu soruyu geçtim Ayşe'nin sorusunu da çözdük. Şimdi Hayri Nisa arkadaşımızın bir sorusu var. Şimdi onu çözelim beraber. Biraz daha yaklaştırıyorum. Evet. Şimdi demiş ki bu güzel bir basınç sorusudur. Şimdi öncelikle balonla ilgili ben şunu anlatayım çocuklar. Balonu şişirdim. Balonu şişirdiğimde patlamıyorsa iç basınç dışarıdaki atmosfer basıncına eşittir yorumunu yapacaksınız. Bu bir. İkincisi, ben dışarıda bulunan bir balonu su dolu kabın dibine doğru götürürsem, biliyorsunuz sıvıların basıncı neye bağlıydı? Yoğunluk ve derinlik. Burada yoğunluk aynı. Derinlik arttıkça sıvı basıncı ne olur? Artar. Sıvı basıncı artarsa balonu daha çok baskı yapar ve balonun hacmi ne olur? Küçülür. Balonun hacmi küçülür. Bu şekilde bir yorumlayalım bakalım. Özdeş 3 balon vakumlu ortamda eşit miktarda şişiriliyor. Tamam. Daha sonra balonlar aşağıda verilen ortamlara konuluyor. Birinci balon açık hava ortamı. İkinci balonda arkadaşlar balonun hacmi küçülmüştür. Bu yorumu yapalım. Çünkü neden? Sıvı basıncı etki etmiş ve balon hacmini küçültmüştür. Üçüncü durumda üçüncü balon içinde gaz bulunan kapalı kap. Tamam. Balonlar belirtilen ortamlara konulduktan sonra aynı bölgede ölçülen çap uzunluklarının birinci balon büyük, ikinci balon büyük, ikinci balon ve üçüncü balon. Demek ki arkadaşlar burada bir açık hava basıncı var. Açık hava basıncı var. Açık hava basıncı balonu bu şekilde tutmuş. Sıvı basıncı birazcık daha küçültmüş. Bakın burada gaz basıncı ne yapmış? İyice küçültmüş. Neden? Çünkü yarıçapı en küçük olan üçüncü balonmuş. Yani basınç sıralaması. Bunda basınç en fazla, sonra bunda, en az da bunda diyeceksiniz. Aşağıdakilerde hangisi söylenemez? 1 ve 3. balona gaz, ikinci balona sıvı basıncı etki etmektedir. Evet, açık hava basıncı da bir gaz basıncıdır. Burada da burada da gaz basıncı etki etmektedir. Doğru. İkinci balonun bağlı olduğu ipin boyu uzatılırsa hacmi üçüncü balondan daha küçük olur. Hacmi zaten üçüncü balondan Büyük. Ha, evet. Hacmi üçüncü balondan büyük şu an. Bunun hacmi daha fazla. Ben balonu uzatırsam arkadaşlar derinlik azalır. O zaman sıvı basıncı da azalır. O zaman balonun hacmi iyice büyür. Zaten büyüklüğü yine büyük olur. O zaman bu söylenemez. Üçüncü balonun çap uzunluğunun birinci balonun çap uzunluğundan daha az olmasının sebebi bulunduğu kabın içindeki gaz basıncının daha büyük olmasıdır. Doğru. Sıkıştırılmış haldeki gazların basıncı herhangi bir ortamdaki sıvı basıncından daha büyük olabilir. Evet olabiliyor. Bakın buradaki gaz basıncı daha fazla. Cevabımız nedir arkadaşlar? Direkt Bursa'dır. Kolay bir soruymuş. Geçtim bu soruyu. Diğer soruya geldim. Bakalım bu soruda ne diyor? K ve L cisimleri aynı zemine eşit yükseklikten bırakılıyor. K ve L cisimleri aynı zemine eşit yükseklikten bırakılıyor. Bakın bu tarz soruları çözerken hayal etmek zorundasın. Hayal gücünü kullanacaksın. Bakın benim gibi ben hemen ne yaptım? Gözümü kapattım, yukarıdan bıraktığımı düşündüm. K cismi zeminde daha çok battığına göre. Kardeşim ya ağırlığı daha fazladır diyeceksin K'nin, ya da ağırlıklar eşitse K'nin yüzey alanı daha küçük diyeceksin. Bu kadar. K cismi zeminde daha çok battığına göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? K cisminin ağırlığı daha büyüktür. Şimdi kesinlikle diyebilir miyiz? Diyelim ki arkadaşlar burası 40 Newton. Buranın yüzey alanı 4. Burası 10 Newton. Atıyorum buranın da yüzey alanı kaç olsun? 1 olsun. Veya 1 olmaz. Özür dilerim. Burası o zaman 10 olsun diyelim ki. Yüzey alanı 10S olsun. Burası 1S olsun. 40 bölü 10'dan burası 4 Pascal. 10 bölü 1'den burası 10 Pascal. Ağırlığı büyükken basıncı küçük olabiliyor bakın. Bu 4, bu 10 Pascal. Bu daha az batar. Biz K'nin daha fazla batmasını istiyoruz. O zaman K cismin ağırlığı fazlaysa daha çok batar diyemem. Kesin değil. K cisminin yüzeye uyguladığı basınç daha fazladır. Evet arkadaşlar. K cismi daha çok batmış değil mi? Tek bildiğim şey daha fazla basınç uyguluyor. Cevabımız kesinlikle Bursa'dır. L cisminin yoğunluğu daha küçüktür. Geç. Yoğunlukla katı basıncının hiçbir alakası yok. L cisminin ağırlığı daha büyüktür. Bakalım. Burası atıyorum 50 Newton olsun. Yüzey alanı 5 olsun. Burası atıyorum 20 Newton olsun. Yüzey alanı kaç olsun mesela? 10 olsun. Hani L cisminin ağırlığı büyükse daha az batması gerekiyor soruya göre. 50 bölü 5'ten 10 Pascal, 20 bölü 10'dan 2 Pascal. Bu daha fazla battı. Olmaz o zaman diyeceksin. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır. K cismi daha fazla batmasının tek açıklanabilir yönü basıncı daha fazladır diyoruz çocuklar.
Güzel soruymuş bu da Hayrun Nisa. Hayrun Nisa'nın ikinci sorusunu da çözdüm. Artık başka bir öğrencimize gidiyoruz. Hayrun Nisa bu senin, çözmüyorum. Sonraki derslerde çözeceğim. Bu da Kadir arkadaşımızın sorusu. Şimdi birazcık yaklaştırayım. Bu soruyu birazcık yaklaştıralım çocuklar. Geldim. Şimdi ben öğrencilerime bir hayalim o deneme kitapçığı önermiştim çocuklar. Onu da size söyleyeyim, alabilirsiniz. İçerisinde çok güzel denemeler var ve ben öğrencilerime sürekli bunu çözdürüyorum. Haftada bir veya iki defa hayalim o denemesinden denemeler çözüyoruz birlikte. Şimdi sevgili çocuklar, aynı cins elektrik yükleri arasında itme kuvveti oluştururken zıt elektrik yükleri arasında çekme kuvveti oluşturur. Bakın LGS'de de zaten bize bu tarz bilgileri verecek. Aynı cinsler birbirini ne yapıyormuş? İtiyormuş. Zıt yüklü cisimler birbirini ne yapıyormuş? Çekiyormuş. Ayrıca herhangi bir cins elektrik yüküne sahip olan bir cisim ile nötr cisimler arasında da çekme kuvveti oluşur. Evet, artı yüklü nötr birbirini çeker. Eksi yüklü nötr birbirini çeker. Bunu söylüyor. Dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler aynı cins elektrik yüküyle yüklenirler. Biraz önceki soruda da bunu söylemiştik sevgili çocuklar. Aşağıda yapılan bir etkinliğin adımları açıklamaları ile beraber verilmiştir. Şimdi sevgili çocuklar, derslerimde ben anlattım, öğretmenleriniz de size anlatmıştır. Cam çubuğun içerisinde, yani nötr cam çubukla yün kumaş birbirine sürtüldüğünde cam çubuk yün kumaşa elektron verir. Cam çubuk içerisinde A harfi olduğu için artı yükle yüklenir. Yün kumaşta A harfi olmadığı için eksi yükle yüklenir diyoruz. Nötr cam çubuk nötr ipek kumaşa sürtülüyor. İkinci adım, ipek kumaşa sürtülüp ayrılan cam çubuk. Cam çubuk artık artı yüklüdür. Zaten söylemiş bakın. Artı yüklü, söylememiş. Artı yüklü bir K cismine yaklaştırıldığında cam çubuk ve K küresi arasında itme kuvveti oluşuyor. Demek ki bu artıysa zaten bu da artı. Pozitif artı yüklü K cismi, pozitif artı yüklü K küresi nötr L cismine dokundurulup dengesel sağlandıktan sonra ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar bu artı bu nötrse dokundurulduktan sonra ikisi de artı olur artık. Artı 4'e nötr düşünün. Topla artı 4 sıfırda artı 4 bölü 2 artı 2 artı 2. Artık ikisi de artı olmuştur. L küresi artık artı. K küresine dokundurulup ayrılan L küresi M küresine yaklaştırıldığında bu iki küre arasında çekim kuvveti oluşturuyor. M küresi arkadaşlar nötr de olabilir, eksi de olabilir. Nötr de olabilir, eksi de olabilir. Neden? Çünkü yukarıda bana soruda söylemişti. Artı nötr çekebilir, artı eksiyi de çekebilir zaten. Verilenlere göre ifadelerinden hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Birinci adımda cam çubuk pozitif yükle yüklenmiştir. Doğru. Üçüncü adımdan sonra L küresi pozitif olarak yüklenmiştir. Doğru. Dördüncü adımda kullanılan M küresi negatif yüklüdür. Bilemem kardeşim, nötr de olabilir. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oluyor sevgili çocuklar. Harika bir soru.
Güzel. Kadir, bu soruyu da bu şekilde çözecektik. Şimdi A sınıfıyla olan sorularımız bitti sevgili çocuklar. Bakayım ders kaç dakika olmuş? Şöyle bir B sınıfının sorularına geçelim artık. Hemen şunu söyleyeyim. Bir önceki soruda hangisi kesin değildir demiş. 1 ve 2 kesindir. Yalnız 3 kesin değildir. Yani bir önceki sorunun cevabı sevgili çocuklar yalnız 3 olacak. Ben kesin olanları işaretledim. 1 ve 2 kesindir. Yalnız 3 kesin değildir. Cevabımız yalnız 3 olacak diyoruz. Şimdi